Ve P K K fesih kongresini topladı. Pervin Buldan yaptığı açıklamada hepimize hayırlı olsun diyerek adeta ilan etti. P K K bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Diyarbakır'ın Fis köyünde Abdullah Öcalan ve yirmi bir arkadaşıyla kuruldu. Partiya Karkerê Kürdistan Kürtçe ismiyle, Türkçe ile Kürdistan İşçi Partisi. Tabii ki dediğimiz gibi kurucusu Abdullah Öcalan ve şu an Abdullah Öcalan İmralı cezaevinde iki bin yılından bu yana. P K K ilk silahlı eylemini Siirt, Eruh ve Şemdinli'de gerçekleştirdi. Bu süreçte binlerce insan, binlerce şehit verildi. Binlerce köy yakılmaları oldu, köy boşaltmaları oldu. on yedi bin faili meçhulden söz ediliyor. on yedi bin faili meçhul var. Kürt sorunu, Kürt meselesi kimisine göre terör sorunu ve en son Devlet Bahçeli tarafından terörsüz Türkiye denilerek bir yola çıkıldı. Daha önce de açılımlar, barış süreçleri, Kürt meseleleri, Kürt açılımları e, yap olmuştu ve e, bir nihayete erilmemişti. Bunu başlatan Devlet Bahçeli'ydi. Devlet Bahçeli mecliste gündeme getirdi bunu. Devlet Bahçeli bunun öncüsüydü aslında. P K K'ye seslenerek, Abdullah Öcalan'a seslenerek kongrenizi toplayın ve silahlarınızı bırakın denilmişti. İmralı heyeti oluşturuldu. Ahmet Türk, Pervin Buldan ve rahmetli Sırrı Süreyya Önder. Sırrı Süreyya Önder de e, bu e, mücadelede, bu, bu milvarde çok emek verdi, çok mücadele etti. Bugünleri aslında onun da görmesi e, hakkıydı ve e, rahmet eyle, ve rahmet etti. Allah rahmet eylesin. E, öyle görünüyor ki bu sorunu, bu büyük sorunu, Kürt meselesi sorununu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çözecek. E, tabii bakalım süreç nasıl işleyecek, P K K silahını nasıl bırakacak? Bunun hukuki bir boyutu var mı? Hukuki bir süreci var mı? Nasıl olacak? Muhtemel ki e, bu da e, şu an değerlendiriliyor. Aslında hemen barış dememiz lazım. Binlerce insanımız, binlerce insanımız diyorum, evet. E, bu e, kırk beş yıllık, kırk altı yıllık süreçte hayatını kaybetti. Binlerce insanımız kayboldu. E, göçler me- meydana geldi, göçler yaşandı ve ekonomi, Türkiye'nin ekonomisi tamamen savaşa e, gitti. Şimdi e, bu hem ekonomiyi düzeltecek hem de artık insanlarımız ağlamayacak, insanlarımız, annelerimiz ağlamayacak. Barışı istemeyenler tabii ki olacak. Ancak bütün Türkiye toplumu, Kürtler, Türkler, bütün toplumlar e, bir olmalı, beraber olmalı ve barışı haykıra haykıra istemeliyiz. Recep Tayyip Erdoğan dedik. Recep Tayyip Erdoğan bu sorunu çözecek dedik ve öyle görünüyor ki tarihe geçecek bu, bu yıl, bu mesele tarihe geçecek.